Allah Azze ve Celle ne diyor biliyor musunuz? Şu an buraya gelen en alakasız adama Allah için gelen adamın katında diyor onu da affet. Hakikaten çok büyük bir nimettir. Çok büyük bir lütuftur kıymetini bilen. Bakın Allah'ın rahmeti böyle yerlere oluk oluk akıyor. Sağanak yağmur gibi yağıyor. Şemsiyeyi tutan kendisi kaybeder. Vallahi ben kaybetmem. Kişisel söylemiyorum. Vallahi Ahmet abi kaybetmez, Mehmet abi kaybetmez. Rahman'ın sağanak yağan rahmet yağmurlarının altında şemsiye tutan kendi kaybeder. Keyfim. İstersen bu rahmet yağmurunun altına girersin, istersen de kendini yağmurdan beri tutarsın. Ama bugün Allah-u Teala kendini beri tutsan dahi seni affetmiştir. Muhammed Mustafa'sı. Gelin hep beraber şu gelişlerimizi daha kaliteli yapalım. Daha ihlaslı yapalım. Daha böyle Rahman'a yakışır, Muhammed Mustafa'ya yakışır bir ortam hazırlayalım. Onun adını duymayan bir genç bırakmayalım. Şu sokaklarda Allah'ın adını duymayan bir tane insan bırakmayalım.